CTR Mesleki Yeterlilik Merkezi'ne hoş geldiniz. Bu videomuzda size elektrik tesisatçısı uygulama sınavı hakkında bilgiler vereceğiz. Bu bilgiler Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun web sitesinde yer alan bilgilerdir. Sözü zaman kaybetmeden değerli hocamız İlyas Doğançay'a veriyorum.
Merhabalar, ben İlyas Doğançay, elektrik elektronik teknik öğretmeni ve sınav değerlendiricisiyim. Videomuzda elektrik tesisat sınavlarını inceleyeceğiz. Elektrik tesisatçısı ağır ve tehlikeli meslek grubunda yer alan ve Mesleki Yeterlilik Kurumu belge zorunluluğu olan mesleklerden birisidir. Buradan hareketle öncelikle iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili unsurları inceleyelim. Çalışmaya başlamadan önce kişisel koruyucu donanımlarımızı mutlaka giymeliyiz. Kişisel koruyucu donanım dediğimiz malzemeler baret, eldiven, iş ayakkabısı, gözlük, yelek gibi malzemelerdir. Kişisel koruyucu donanımlar giydikten sonra iş alanımızı güvenlik şeridiyle kapatmalıyız. Başkalarının iş alanımıza girmesini engellemek için. Çalışma alanımıza da yine uyarıcı ve yasaklayıcı levhaları asmalıyız. Çalışma alanımıza son olarak işe başlamadan önce yalıtım paspasını sermeyi unutmamalıyız. Bunlar elektrikle çalışmalarda yapılması gereken genel kurallardır. İş sağlığı ve güvenlik kuralları çerçevesinde alınacak önlemlerden de bahsettiğimize göre elektrik tesisatı ile ilgili teknik esaslara geçebiliriz. Öncelikle bizden istenen nedir? Hangi malzemeler gereklidir? Bunlar projemize göre belirlenir ve bu malzemeler seçilerek çalışma alanına getirilir. İşimize başlamadan önce mutlaka elektriğimizi kesmeliyiz. Daha sonrasında şantiye elektriği, yani şantiye panosunu projede belirtilen yere asabiliriz. Topraklama için temel betonu içindeki demir aksama çelik şeridi montaj yapmalıyız. Montaj yaptığımız bu çelik şeridin ucunu potansiyel dengeleme barasına cıvata ile bağlamamız gerekir. Panomuzun montajı, yani tali panomuzu projede kullanacağımız tali panomuzun montajını duvarda bizden istenilen yere, bize verilen projeye göre yapmalıyız. Panomuzun içinde baralar bulunmaktadır. Bunlardan topraklama barasını topraklama kablosuyla potansiyel dengeleme barasına bağlamamız gerekir. Daha sonrasında topraklama bağlantılarını elimizle ve gözümüzle kontrol etmeliyiz.
Topraklama işlemi bitirdikten sonra sıvı altı tesisatımız için uygun güzergahı belirleriz. Bu güzergahta gerekli ölçümleri, çizimleri yaparız. Ve bize verilen malzemelerle duvarımızı kazar, boruları kazdığımız duvarın içine ölçüsünde ve terazisinde yerleştiririz. Daha sonra sıvı altı tesisatı kabloları çekmeye başlayabiliriz. Sıvı altı tesisatı kablolarını çekerken mutlaka kılavuz kullanmalıyız. Tıkanıklıkları açmak için ve kabloları çekmek için kılavuz mutlaka kullanmalıyız. Sıvı altı tesisatımızı bitirdikten sonra sıvı üstü tesisatına geçeriz. Sıvı üstü tesisatı bizden istenen ölçülerde ve bizden istenilen yere önce çizimleri yapılır, ölçülendirmeleri yapılır ve terazisinde montajı gerçekleştirilir. Buraya kadar yapılan işlemlerden sonra busbar montajı yapılmalıdır. Busbar dediğimiz malzeme elektrik enerjisinin dağıtılması ve taşınması için tasarlanmış olan prefabrik ve modüler bir sisteme verilen addır. Bir nevi kablo görevi de görür. Busbar sistemleri modüler ve fonksiyonel sistemlerdir. Bu nedenle özellikle iş yerlerinde, binalarda ya da fabrikalarda elektrik tesisatı ile ilgili en iyi çözümleri sunmaktadır. Kablo bağlantılarına geçebiliriz bu adımdan sonra. Kablo bağlantılarını şu şekilde yapmalıyız. Bu anlatacaklarımız zaten elektrikle ilgili çalışmalarda olması gereken, yapılması gereken genel kurallardır. Genel kuralları anlatıyoruz. Kablo renkleri hemen hemen tüm dünya ülkelerinde aynı şekilde kullanılır ve şu şekildedir. Mavi kablolar nötr kablosu olarak kullanılmaktadır. Sarı yeşil kablolar topraklama kablosu olarak kullanılmalıdır. Bunların dışında kalan siyah, kırmızı, kahverengi, gri gibi kablolar da faz kablosu olarak kullanılır. Kablo kesitlerinden de bahsedelim. Priz hatlarında priz bağlantısı yapılacaksa eğer en az 2,5 mm kare kesitinde kablolar kullanılmalıdır. Aydınlatma tesisatlarında ise en az 1,5 mm karelik kablo kullanılmalıdır. Topraklama kablosunun kalınlığı ne olacak? Kesiti ne olacak? Bu konuya gelirsek topraklama kablosu kesiti 16 mm kareye kadar olan tesislerde, yani faz kablo kesitiyle aynı kalınlıkta olmalıdır. Bu ne demek? Örneğin biz prizimize 2,5 mm karelik kablo kullanmışsak topraklama kablosu da en az 2,5 mm kare olmalıdır.
Kabloların eklenmesinde buat işlerinde mutlaka klemens kullanılmalıdır. Yani eklerimizi biz klemensle yapacağız. Bantla ek yapmıyoruz, mutlaka klemens kullanıyoruz. Kullanılan buat ve kablo kanallarının kapakları da mutlaka kapatılmalıdır. Panomuzun için tesisatına gelirsek eğer, bu zaten anlatacaklarımız yine dediğimiz gibi elektrikli çalışmalarda uyulması gereken genel kurallardır. Pano içi kablo bağlantılarında sigortadan, ana sigortadan diğer sigortaya geçen hatlarda 2,5 mm karelik kablo kullanılmalıdır. NYA kablo kullanılmalıdır, tesisat kablosu. Pano içi kablo bağlantıları için uygun renkler kullanılmalıdır. İşte nötr iletkenlerin hepsi mavi olmalı ve nötr barasına bağlanmalıdır. Toprak iletkenlerin hepsi sarı yeşil olmalıdır ve toprak barasına bağlanmalıdır. Daha sonrasında anahtar, duy, priz, motor gibi aksesuarlar da doğru seçilerek istenilen yere uygun şekilde ve teknik şartnamelere uygun bir şekilde bağlanmalıdır. Tüm bu anlatılanlar yapıldıktan sonra paratoner bağlantısına geçilebilir. Paratoner bağlantısı bildiğimiz gibi yıldırım savar dediğimiz yüksek binaların üzerine takılan bir sistemdir. Paratoner bağlantısı karmaşık olmayan basit bir bağlantıdır. Tabii ki gerçek yükseklikteki bağlantı montaj açısından zordur ve yüksekte çalışma gerektirir. Sınavlarda yükseğe uygulanmıyor, sadece montajını görmek istiyoruz. Paratoner bağlantısını şu şekilde yapabiliriz. Paratoner bağlantısı için gerekli yer projedeki gibi tespit edilir. Gerekli ölçülendirmeler yapılır, çizimler yapılır. Montaj elemanları dubeller aracılığıyla sağlam bir biçimde duvara yerleştirilir. Paratoner yerine montajı yapılır. Paratonerin test klemens kutusu da mutlaka istenilen yere montajı yapılmalıdır. Paratoner test klemesi normalde gerçekte yapılan tesisatlarda 3 metre yükseğe konulurken sınavda böyle bir şart aranmamaktadır. Paratoner tesisatlarımızda 50 mm karelik 2 adet bakır tek telli çıplak kablo kullanılmalıdır. Paratonerimizin ucuna montaj yapılan kablolar test klemesinden geçerek hazırlamış olduğumuz toprak çubuğuna, topraklama çubuğuna, kazığına bağlanır. Paratoner tesisatımızı da bu şekilde bitirmiş oluruz. Yaptığımız işi son bir kez gözden geçirmemiz gerekir. Unuttuğumuz bir şey var mı? Yanlış yaptığımız bir şey var mı?
Gözden mutlaka geçirmeliyiz. Eğer herhangi bir sıkıntı görmediysek tesisatlarımızda, yaptığımız işlerde, kullandığımız malzemelerde herhangi bir sıkıntı yoksa tüm sigortaları, tüm şalterleri kapatıp tesisatımızın kablolarını test etmeye başlayabiliriz. Buna biz soğuk test diyoruz. Yani enerji vermeden tesisatımızdaki kabloları, ölçülebilecek yerdeki kabloları test etmeye biz soğuk test diyoruz. Herhangi bir kablo kopukluğuna karşı, bağlantı gevşekliğine karşı. Kablo testini yaparken ölçü aletimizin multimetre veya avometre, şu şekilde görüldüğü gibi multimetre veya avometre ölçü aletini kullanabiliriz. Bu ölçü aletimizde kademeyi ilgili doğru yere konumlandırmalıyız. Şu şekilde yakından göstereceğim. Buzzer dediğimiz sesli uyarı kademesine getirdiğimizde kabloları problarımız vasıtasıyla ölçebiliriz, ölçümünü yapabiliriz. Ölçü aletinin konumunu doğru seçmek zorundayız. Eğer kablolarımızda herhangi bir kopukluk, gevşeklik tespit etmediysek, her şey yolunda ise şantiye panomuzdan sırasıyla kademeli olarak enerji vermeye başlayabiliriz. Öncelikle ana sigorta açılır, sigortası kaldırılır, ana sigorta kaldırılır ve şantiye panomuza elektrik verilir. Şantiye panomuzun sigortaları da kaldırılarak tesisatımıza, panomuza enerji vermiş oluruz. Panomuzun içindeki gerekli olan, bizden istenilen montajını yaptığımız sigorta, kaçak kum rölesi gibi malzemeleri sırasıyla açarak, kaldırarak tesisatımızı çalıştırmaya başlayabiliriz. Tesisatımıza enerji gelip gelmediğini ölçmek için kontrol kalemi kullanabiliriz veya yine avometre veya multimetre dediğimiz bu cihazı, bu ölçü aletini kullanabiliriz. Burada da yine alternatif gerilim ölçeceğimize göre alternatif gerilim, AC gerilim kademesinde ölçümlerimizi yapabiliriz. Tesisatımızın çalışırlık durumları test edilmelidir. İşte motor varsa motor çalıştırılmalıdır. Prizlerimiz varsa prizlerimizi ölçü aleti veya kontrol kalemiyle kontrol etmeliyiz. İşte aydınlatmalarımız varsa onları kontrol etmeliyiz. Tüm tesisatımızda çalışması gereken her yeri çalıştırmalıyız.
Tüm tesisatımız çalıştıktan sonra herhangi bir problemimiz yoksa işimiz bitmiş demektir. Son bir iş kaldı ama çalışma işimiz bitmiş demektir. Herhangi bir arıza da varsa, eğer vaktimiz de varsa bu arızayı giderebiliriz. Arızayı tespit ederek arızamızı giderebiliriz. Arıza giderme işlemlerinde mutlaka sigortamız kapalı olmalıdır. İş sağlığı ve güvenliği kuralları gereğince arıza tamir durumlarında mutlaka sigortalarımızı kapatmalıyız. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra hiçbir problemimiz yoksa tesisatı sökmemiz gerekir. Tesisatı sökmeye başlayabiliriz. Tesisatı sökmeden önce yine tüm sigortalarımız kapatılmalıdır. Tüm sigortalarımız indirilmelidir. Sistemde enerji kesinlikle olmamalıdır. Söküm yaparken ise enerji uçları, enerji kablosu uçları da mutlaka daha sonraki kullanımlarda tehlikeye arz etmemesi için yalıtılmalıdır mutlaka. Şu ana kadar yapılması gerekenleri genel olarak genel kurallar dahilinde sıraladık. Bu işlemleri yaparken çevre ve kalite ile ilgili konulara da özel önem vermemiz gerekmektedir. Çevre gereklilikleri nelerdir? Yani bizim yapacağımız işlemlerde çevre gereklilikleri neler olmalıdır? Bunlara kısaca değinelim. Eğer çalışma alanımızda daha önceden unutulmuş, bırakılmış, tehlikeli ve zararlı atık gibi malzemeler varsa, yanıcı maddeler varsa bunlar çalışma alanından uzaklaştırılarak gereken depolama alanına mutlaka konulmalıdır. Çalışma alanında iş öncesi ve iş bitiminde atıkları ayırma, geri dönüşüm kutusuna atma ve ortam temizliği işlemleri mutlaka yapılmalıdır. Daha sonrasında kalite gerekliliklerine değinelim. Kalite gerekliliği olarak bizden eğer istenilen formlar varsa, doldurmamız gereken formlar varsa onları mutlaka doldurmalıyız. Ayrıca malzemeleri uygun seçmek, terazisinde ve ölçüsünde montajlanması da kalite gerekliliğidir bizim için. Yine uygun el aleti kullanma, yaptığımız işlerde işe uygun el aleti kullanma da bizim için kalite gerekliliğidir. Son olarak işlerimizi yaparken kaliteye, çevreye, çevre tedbirlerine ve iş sağlığı ve güvenliğine önem vermeliyiz. Unutmayalım ki önce iş güvenliği.
Uzmanımıza verdiği bilgiler için çok teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlar kısmında iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sınavlarla ilgili ayrıntılı bilgi için ctr.com.tr web sitemizi inceleyebilir, dilerseniz bizimle direkt iletişime geçebilirsiniz.